Pavliye Panayır'a, Pavliye Panayır'a. He? Nereye gidiyoruz? Söyle bir kere. Ay Allah doğa.
Dedelere bay bay yaptım.
Yaptım dediler. Ninelere de yap bay bay.
Yapmadım.
Yapmadın mı? Yaparsın şimdi. Ninelere de çıkar elini bay bay yap. Onlar seni göremez.
Yine yavaş yavaş
Bay bay ya. Ben de ki bak gör, çıkar kafanı oradan de ki ben panayıra gidiyorum de.
çıkar kafanı.
Ha, çıkar de ben panayıra gidiyorum de. Kaldır. Göster kendini. Desene ben panayıra gidiyorum de.
Ben sana yapıyorum.
Görmüyorlar, kafanı çıkar da öyle söyle. Bak sen. Kaldır kendini. <laughs> Evet.
Bana ya.
<laughs> Tamam.
Getirmeyeceğim.
<laughs> Git.
Getirmem pamuk şekeri.
Neden?
Getirmem.
Pinti misin oğlum sen?
Getireceğim.
Getiririm. Öyle kadınlara azıcık jest yap bebeğim. Yaşlı yaşlı kadınlar senden istemiş pamuk şekeri, ne olur getirsen yani.
Getireceğim.
Getirelim değil mi? Bir tane getirelim, onları yesinler.
Bir tane getireyim. Çok değil.
Çok.
Bir tane.
<laughs>
Bir tane tane.
Bir tane. Tabii bir tane sadece. Dört kadına bir pamuk şekeri yeter. Çok.
Şöyle neneye vereceğim.
Ha. Sadece neneye verelim.
İki tane olsun.
İki tane mi? Tamam, iki tane alırız o zaman.